Sevgili Heybe T V takipçileri, Ramazan programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Mümin Ali. Bugün yine sizinle farklı bir coğrafyayı ziyaret edeceğiz. Evet, bugün yanımızda kimler var? Her zamanki gibi Hasan Bey bizlerle ve aynı zamanda Lina da bizlerle bugün. Peki neresini konuşacağız? Sizlerin de çok merak ettiği ve aynı zamanda medyadan veya farklı kanallardan, farklı, farklı şekillerde haberdar olduğumuz Filistin Gazze bölgesinden bugün konuşacağız. Ramazan nasıl geçiyor? E, farklılıklar nelerdir? Onun üzerine duracağız. Evet, şimdi kendilerinden bunu dinleyelim. Evet, Lina hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum, merhaba.
Ha, merhabalar. E, nasılsın? İyisin, keyfin yerinde.
İyiyim, çok şükür. Ee, söylediği gibi benim adım Lina Altevil. Ee, Filistinliyim, Gazze'den geliyorum. Ee, Marmara Üniversitesi'nde şimdi siyaset okuyorum. Ee, Birinci sınıftayım. Geçen sene TÖMER okudum. Ee, bir buçuk yıldır buradayım. Yani hala Türkiye'de o kadar güzel bir Ramazan geçiremedim. Ee, koronadan dolayı e, yurtta geçen e, Ramazan'ı geçirdim. Hadi bakalım, inşallah bu sene daha güzel olur.
Evet, umudumuz hep o yönde hocam. Yani e, hep daha iyi olması, daha iyi temenni olmasını.
İnşallah, inşallah.
Bu korona tabii ki bize bir takım şeyler de aslında galiba farkına varmamızı e, sağladı sanırım. Yani bu e, yeryüzünü galiba babamızın malı gibi kullanmamamız gerekir. E,
Ya hiçbir şeyi öyle kullanmamak lazım. İnsanoğlu hani İslam literatürü içerisinde yürürken bastığın yere bile efendim e, toprağa saygı duyarak basmak, insana saygı duyarak davranmak, e, çevreye, her şeye maalesef e, bu global bir problemdir.
evet.
E, insanlar hiçbir şekilde çevreye önem vermiyor maalesef.
Hocam sizlerin Kudüs ziyaretleri yaptığınızı biliyoruz. E, oralara sık sık gidiyorsunuz.
Eyvallah.
E, Kudüs, Filistin, e, Gazze, e, neler söylemek istersiniz? E, nedir bu farklılıklar veya literatürde e, farklı gibi bazen belki de bazı dinleyicilerimiz anlama şeyi de olabilir. Biraz açıklığa kavuşturabilir miyiz?
Estağfurullah. Şimdi coğrafya bilmek önemli bir şey. En önemlisi okumak önemli bir şey. Önce e, ilgi duyduğumuz şey, gerçi insan ilgi duymadığı şeyi okumaz, öğrenmek de istemez. Fakat e, tabii Türkiye halkı e, bütün İslam coğrafyasında olduğu gibi Kudüs'le yakından alakalı ve bir Filistin var, Filistinliler var. Efendim, Filistin coğrafyası bugün e, siyasi sınırlar olarak iki kısımdan oluşuyor. E, bunun birisi Kudüs'ten başlayan Batı Şeria, Beytlahim, El Halil, Nablus vesairenin olduğu kısımlar, oralar Batı Şeria dediğimiz bölge. Ee, Mısır sınırı Akdeniz, Doğu Akdeniz kenarında kalan daha güneyde, Batı Şeria'ya göre oldukça güneyde kalan bir coğrafyanın adı da Gazze. Eski dönemde de Osmanlı döneminde de ora Gazze olarak haritalarda ismi geçiyor, müstakil bir yer olarak. Ve Lina da oralı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Evet,
Ramazan tabii ki şeydir. Filistin'de Ramazan bir başkadır. Ben çok şey söylerim de önce Lina'yı dinleyelim bence.
ya Ramazan deyince e, şimdi artık hepimiz yani Hasan hocamız da öyle hakeza e, artık yani olgun sayılırız. Çocukluğumuza doğru mesela gittiğimiz zaman çocukluğumuzda e, dair bir hatıralar var mı zihnimizde Ramazan'a dair? E, neler söylemek istersin?
Yani tabii ki çok çok şeyler biz Ramazan'da yapıyoruz. Yani e, en güzel günler Ramazan'da geçiriyoruz. Bildiğiniz gibi Filistin'de Ramazan her gün bayram gibi. Gerçekten. Her gün iftarda en büyük yemekler yapıyoruz. Çok güzel aile topla, topluluk. Evet, topluluklar beraber geliyoruz, beraber oturuyoruz, konuşuyoruz.
Topluluklar bir araya geliyor.
Ama en güzeli şu, bayramdan önce, iki gün, üç gün önce kadınlar geliyor, beraber oturuyor ve farklı farklı tatlılar yapıyor, kekler gibi. Yani şimdi Türkiye'de böyle bir şey olmadığı için tam kelimeyle bulamam. Yani şöyle küçük küçük şeyler oluyor. Ve her evde bunu bulabilirsiniz. Yani misafirler, herhangi bir Filistinli evde misafir olursanız tabii ki yani kesinlikle göreceksiniz. Şöyle büyük bir masada böyle büyük bir tabak oluyor. Ve şöyle bu tatlı şeyler şekerli ve yani misafirlere veriliyor. Bu tabii ki.
Bu gelenek hala devam ediyor. Mesela bugün Türkiye'de e, mesela bir eve misafir olduğumuz zaman e, evde şeker ikram ederler, tatlı ikram edilir, çikolata ikram edilir. Sizde de demek ki e, kurabiye tarzı diyebileceğimiz e,
Evet, ona en yakın kurabiye oluyor. Evet.
ona benzer.
Evet.
Ona
Orada şey içinde hurma var. Ya da e, çok um, kültürel bir şey geliyor. Yani ondan ve başka e, anla, anlatmak istediğim bir şey var. Daha bayramda ne yapıyoruz?
tabii.
E, bayramdaki e, yani Ramazan'dan ilk gün, Ramazan'dan sonra ilk gün olduğu için şöyle çok çok tuzlu bir um, balık yiyoruz. Ben hiç balığı sevmem ama onu da yiyorum. Ee, şöyle bir adetimiz var. Onu yiyoruz. Sonra çok e, su istemeye başlıyoruz. Yani çok su içmek istiyoruz. Ondan da oluyor. Yani bütün Ramazan hiç su içmiyoruz ya. Yani iftardan önce.
Hı hı hı, evet.
İşte bayram gününde daha fazla su içmek için onu yapıyoruz.
Ya tuzlu balık.
Çok tuzlu balık, yani çok tuz olması gerekiyor. Arapça kelimesi böyle geliyor. Ee, Semek lifsih.
Evet, yani şöyle bir şey.
Hocam zaten Arapça biliyor.
Evet.
Evet.
O haliyle. Demek ki tuzlu balık aslında şöyle bir şey de gidiyor. Şimdi ben şunu da merak ediyorum. Şimdi e, genelde diğer programlarımızda da yemekten konuşuyoruz haliyle tabii ki Ramazan boyunca yemek konuşul ol- olmaz.
E, Ramazan yemeksiz olmaz.
Ama bunu tabii e, Ramazan'ın da kendine öz e, bir takım e, ibadetleri var.
Tabii ki.
Yani işte teravih var.
Evet.
E, onun dışında belki de nafile ibadetler ekleniyor. Şimdi e, mesela Filistin'de siz çok güzel yemeklerden bahsettin. Yemekler yapılıyor. E, ibadet noktasında e, nasıl bir e, yenilik var mı teravih dışında veya daha mı çok yoğunluk gösteriliyor buna?
Yani e, pek çok onun hakkında ba- bahsedemem ama en e, güzel bir adetimiz var. E, o aslında dinli bir adet ama bizde hala devam ediyor. E, şöyle bir şey oluyor. E, akşam namazı oku, okunuyor ya. Ondan sonra e, insanlar normalde çok az yemek e, yiyor. Yani bir çorba, bir bardak su ve üç hurma. Yani böyle bir adetimiz var. İşte yiyoruz, içiyoruz, gidiyoruz namaza. Sonra kıldıktan sonra geri dönüyoruz ve yemeğimize devam ediyoruz. Ondan sonra yani hızlıca olmuyor. Güzel güzel yiyoruz yavaş yavaş. Sonra yemekten sonra tabii ki e, topluyoruz her şey ve güzellikçe temizlik yapıyoruz. Ondan sonra teravihe gidiyoruz.
Siz neler eklemek istersiniz bu noktada?
Yani Hazreti Ömer dönemidir e, fetih. E, bayağı bir coğrafyaya yayılmış. Yani başlangıç noktası malum Hicaz bölgesidir. Zuhuru diyelim. E, Filistinlilerde e, tabi İslam coğrafyasının çoğunda bu böyledir ama Filistinler de hakikaten Lina'nın söylediği gibi e, her günü bayram, her günün bayram olduğunu nereden e, biliriz? Yani bence Türkiye'ye göre daha ileriki bir aşamada efendim e, kabul edilebilir.
Coşku anlamı
E, tabii bütün Filistinli Müslümanlar, e, sade Filistin'de sadece Müslümanlar yok malum. E, Filistinli Müslümanlar evlerini, sokaklarını e, lambalarla, ışıklarla, bir Ramazan'a mahsus, hatta işte o kandilleri falan var. İnşallah Kudüs için ayrı bir program yapacağız. Orada da konuşacağız ama bu etraflıca e, yani şehirde bir başka hava.
orada da konuşulur.
E, fırınların mesai saatleri mesela değişir Filistin'de Ramazan'da. E, çünkü Ramazan'ın haricinde e, günün her e, günde üç öğün var.
Ramazan pidesi hocam Türkiye'de meşhur.
E şimdi buranın bir şeyi var.
Ee, böyle Türkiye'de
E, pidesi yok. Pidesi yok ama simitleri var çok güzel.
meşhur simitleri.
E, çok güzel ama yani o şeyi de çeşnisi farklı. E, bizim şöyle İstanbul'a kıyas edeyim yine. E, bir Eyüp Sultan simidi vardır. Eyüp Sultan'a mahsus. O simidin daha uzununu düşünün. E, fakat çeşnisi farklı. E, şerbetleri vardır tabii Ramazan'a mahsus Filistinlerin. E, bunlardan birisi demir hindi şerbeti.
İstanbul'da nadir yerlerde bulunuyor. Karanfille tarçın çok iddialı baharatlardır.
Karanfil
Girdiği şeyi hemen kendi tarafına çeker. Onun için onu çok dengeli koymak lazım. O demir hindinin içinde karanfil vardır. Onun ayarını Filistinler çok iyi tuttururlar. Ve Ramazan'da şişe şişe satılır. Fabrikasyon değil. İkincisi limonata, her yerde bulunur. Üçüncüsü de badem şerbeti. Bayağı tatlı bademi suda bekletirler. O süt kıvamına gelir, bembeyaz. Efendim onu bir de şekerlerler. Bu üç içeceğin e, tabii o tatlılar, kurabiyeler, özellikle hurmalı kurabiye, onu yapan mesela meşhur fırınlar vardır. O fırınların önünde kuyruk olur. Oradan almak için. E, bir de efendim şey için, felafel için kuyruk olurlar.
Tabii ki.
İftardan önce.
Evet, unutulmaz.
<laughs>
<laughs>
Şunu ben e, unutmayalım. E, Ramazan-ı Şerif'le ilgili Filistinlilerin, yani yıllardır e, gidip görüyorum. Sadece yani Kudüs'te ibaret değil. E, başka şehirlerine de, yani Nablus'a, Halil'e, Akka'ya efendim e, birçok şehrinde gördüğüm şey şu. Ramazan-ı Şerif Müslümanlar açısından hani bir söylem vardı, hani Kur'an-ı Kerim'in o ayda inmesi, Kur'an ayı vesaire gibi isimlerden dolayı Filistin'de bunu hissedersiniz.
Haram aylar.
Filistin'de insanlar, hani camilerde mesela Gazze'de değil mi, Ömer Camii'nde insanlar, e, bu, bu Ömer Camii tabiri ilginç bir şeydir.
Evet.
E, spesifik bir şey ifade eder aslında, o sembolik bir anlamı da var. İnsanlar orada arkadaş grupları halinde ya da bireysel bir kişi. Bazen bakarsınız on kişi ama her gün aynı yerde bu adamlar. on arkadaş toplanırlar ve on arkadaş orada şey hatim sürerler, yani Kur'an-ı Kerim okur. Hani bunun İslam literatüründe yeri de var. Neden mukabele olur? Neden onun adı mukabeledir? Başkası e, efendim. E, gerçekten bunu Filistin'de bakarsın ki caminin bir köşesine, bahçeli camilerde, bahçenin içerisinde beşerli, onarlı gruplar halinde, bazıları da bireysel. Ama bütün gün buna şahit olursunuz.
Bu Ramazan mı yok?
Ramazan, Ramazan.
Ramazan'da Ramazan'da özel olan bir şey.
Hani Ramazan'ın dışında hani Kudüs'te böyle bir gelenek var.
Devam ediyor.
Yani o da Mescid-i Aksa'da sadece. Ama diğer şeylerde, şehirlerde ve camilerde özellikle Ramazan ayı boyunca, ki Ramazan'da zaten şey de oluyor. O e, gününün tamamını ya da bir belirli bir kısmını camide geçiren insanlar oluyor. Özellikle son günlere doğru. Ve bu insanlar bakıyorsunuz e, Sürekli Kur'an-ı Kerim okumakla vakit geçiriyor. Bu oraya mahsus bir şey. Tabii e, Filistin'in diğer bölgelerinde, hani dedik ya Hristiyanlar da yaşıyor. Araplardan, Arap Hristiyanlar da var. Efendim e, ve şehirlerde en önemlisi bu. Ramazan-ı Şerif'in e, sen e, daha başka bölümlerde programlarımızda da sormuştun. Aktiviteler açısından şehirde bir sükunet oluyor mu diye. Evet, Filistin bu sükunetin e, zirve noktasında hissedebileceğiniz bir coğrafyadır. Öyle değil mi?
Evet.
Hayat sakinler, e, çarşı pazar neredeyse şeydir yani iftardan önce açılır.
Hı hı. Yani sessizlik orucu da tutuluyor aynı zamanda.
E, o, he,
Hı hı.
Yani bir
özellikle cuma günleri mesela şeydi zaten resmi tatilde olması münasebeti. Bir de Ramazansa tabii o Ramazan cumalarının bütün cumalar gibi yeri daha bir başka. Çünkü insanların evlerinde işte hazırlıklar şeydir. Özellikle ben şeylere bakarım böyle. Küçük çocuklar olan bir baba düşün. Tertemiz hazırlanırlar. Efendim yeni güzel elbiseler giyerler ve o şekilde. Ve bayrama doğru da tabii ki şey, her yerde ciddi bir bayram hazırlığı, alışverişi, e, tatlısından tuzlusuna tabii ki kıyafet o çocuklara.
Evet. Yani çok güzel. Burada ne eklemek istersin sen e, hocamıza binaen?
Yani söylediğiniz gibi e, Ramazan huzurluk ayımız. Biz Kur'an okuyoruz ama yani Kur'an okumakla ilgili çok bayağı fazla şeyler anlatabilirim.
Hı.
Yani böyle babaannem ile böyle oturuyoruz. Her e, gece olabilir. E, iftardan önce en fazla yapıyoruz onu. Böyle oturuyoruz, güzel güzel okuyoruz Kur'an'ı. E, çocuklar ezberlemeye çalışıyor. Yani e, aslında belki de görüyorsunuz haberlerde bazen çıkıyor böyle on yaş var ve yarım Kur'an'ı bitirmiş. Böyle şeyler bizde çok oluyor.
Hafızlık, hafız olanlar, hafız, yer hafız olanlar.
Ha, evet, aynen. Aynen. Yani böyle şeyler bizde çok güzel oluyor ve çok hızlı oluyor. Bir de galiba Arap olduğumuz için bir de <laughs> kolay oluyor bazen.
E tabii sen biz biz Türkçeden Arapçayı hani birçok hani sen e, programdan önce e, espri yaptık ya, Türkler Gazze'nin ismini doğru söyleyemiyor diye.
Evet.
Yani bizim dilimizde çünkü gayn harfi yok. Gaynın hemen arkasında da ince sesli bir Z sesi gelmez. Gazze demek hakikaten zordur. Yani bir Türk hançeresi için, gırtlak yapısı için. E sizin kendi diliniz. E, bir de şu da var. Bence bunu sadece dile indirgeyemeyiz. Eğer e, her Arapça bilen e, Kur'an-ı Kerim okusa ve senin gibi duysa, e, ki sen anlatırken onu ne kadar e, duyarak, hissederek söylediğin, herkes Müslüman olur. Ama öyle değil.
Evet, doğru.
Yani o tabii ki e, insanın kendi içtenliği, samimiyeti de önemli. Ramazan'da böyle bir ay. E, şöyle diyebiliriz. Ramazan bir aslında bir e, Kimlik pratiğidir ve o kimliğin sana kazandırır. Bir sonraki Ramazan'a kadar muhafaza etmek de sana kalmış.
Doğru, doğru aslında.
Öyle bir şey.
Evet.
E dediğim gibi orada bu e, ben bayağı bir Ramazan-ı Şerif'te geçirdiğim için orada baştan sona e, bunu hissedebileceğiniz en güzel coğrafyalardan. Tabii zaten yerin en güzel yerlerinden e, bunu da hissetmek mümkün. E, yemeklerini sen anlattırmadın ama çok güzel yemekler vardı. En son onu söyleyeyim.
En, en sonu belki de hocam ona değinebiliriz.
Yok, yeter bu kadar.
Aslında çok programımızın sonuna doğru yavaş yavaş e, geliyoruz. E, sen Lila eklemek istediğin bir şey var mı?
Ramazan dışında söylemek istediğim şey, en güzel ne burası hissettim. Şöyle bir şey, ben hep böyle her, herhangi bir yere gittiğimde bir mağaza olsa, bir ofis olsa, nerelisin? Filistinliyim, ah kardeşim oluyor. Yani bu çok güzel bir şey. Yani böyle sıcakkanlı, çok güzel hissediyorum. Ben de güzel hissediyorum. Onlar da karşılıklı da güzel hissetmeye e, görebilirim yani. E, böyle şeyler gerçekten bazen böyle kardeşlik gösteriyor ve çok güzel bir şey gerçekten.
O gönül güzelliği.
Ondan başka Türkiye çok benziyor Filistin'e. Ee, yani başka Avrupa'da ülkeler var, Amerika'da var, bütün ülkeler var. Ama en güzel ülke ne e, Filistin'e benzeyebilir, o Türkiye.
Türkiye'dir.
Evet, adetler olarak, İslam olarak, insanlar olarak, sıcakkanlılık olarak her şey.
Tabii bir, bir ülkeyle müşterek nokta ne kadar çoksa o kadar yakın hissedersin. Efendim, e, e, bu şeyi fark etmez. Ha Filistin coğrafyası olmuş, Türkiye coğrafyası olmuş, Balkan coğrafyası olmuş, Kuzey Afrika coğrafyası olmuş. Yani önemli olan ne kadar ortak paylaşabildiğin şey var, ona bakacaksın ki en önemlisi de tabii ki bütün insanlığa o nazarla bakabileceksin ve insana insan olduğundan dolayı saygı duyduktan sonra hiçbir sorun kalmaz. İşte bu Ramazan pratiğinde de insanın bunu kazanması lazım.
Evet, programımızın sonuna doğru geliyoruz. Ben Lila'ya son olarak senin eklemek istediğin, söylemek istediğin veya işte Heybe T V takipçilerine tavsiyelerin neler olur? Buradan Gazze'ye söylemek istediğin şeyler neler olur? Belki de onlar da izleme fırsatı olacaklar.
Ee, önceki söylediğim gibi e, Türkiye, Filistin ile çok ortak noktalarımız var. Çok güzel e, bir hayat geçirebilir öğrenciler burası. E, Türkiye'de çok güzel okullarımız var, çok güzel eğitim alabilirler Ramazan dışında da. Yani gerçekten tavsiye ediyorum.
Evet.
Evet, siz ne demek istersiniz hocam? Son olarak sözleriniz sizlerin de lütfen misiniz?
Ne diyelim e, efendim, e, Filistin coğrafyası aslına bakarsanız, daha doğrusu biraz pergelin ayağını şöyle biraz geç açacak olursak, e, Nil Nehri'nden tutarsak E, bizim Anadolu topraklarına kadar, Mezopotamya'ya kadar e, bizim hem Müslüman İslam literatüründe hem Hristiyan literatüründe hem de Musevi literatüründe bahsedilen peygamberlerin neredeyse tamamı bu coğrafyada zuhur etmiş, ortaya çıkmışlar, görünmüşler, zahir olmuşlar. Ve Allah'ın ihtimam gösterdiği bu coğrafyanın orta yeri Filistin. Ve hani sen de gittin bilirsin oraları. Hani yirmi kilometre gidiyorsun, ha biraz da Ürdün'e doğru çıkarsan hani Hazreti Nuh'a kadar gidersin yani. Çünkü şeyde biliyorsun Kerak'ta Hazreti Nuh'a izafe edilen bir kabir var. Efendim oradan az aşağı iniyorsun, e, bakıyorsun Mute Savaşları, e, İslam tarihinin ilk döneminde şehit olmuş birçok sahabi var orada. Acık daha aşağıya iniyorsun efendim, e, bakıyorsun Lut Aleyhisselam var, İbrahim Aleyhisselam var, İshak Aleyhisselam var, Yakup Aleyhisselam var. Ve işte bu coğrafya daha aşağı indiğin zaman da ve Hazreti Musa Aleyhisselam, Hazreti Yusuf Aleyhisselam, bu hem Hristiyan literatürünün hem Musevi literatürünün hem de İslam literatürünün bahsettiği peygamberler. Onların ortasında bir inci gibi böyle Filistin toprakları, Gazze olsun, Batı Şeria olsun, gerek Nablus olsun, gerek El Halil olsun, gerek Kudüs olsun. Buralar coğrafyanın tabii bu kadar peygamber geçince hani hep güzelliklerinden bahsediyoruz. Lina da öyle güzelliklerden duya duya bahsediyor. Sen de gittin. Diyorsun ki oranın insan üzerinde bıraktığı bir tesir başka. E, buraya bir Hristiyan gittiği zaman da muhatap olduğun zaman ki var öyle bir tane e, Fransisken rahibi görmüştüm. Sordum Zeytin Dağı'nda. E, işte hayran anlatıyor. Yani bu amazing diye böyle hayran olmuş. Biliyorsun onlar bayağı da şeydir, Hristiyanların içerisinde mütevazı bir şeydir Fransiskenler. E, efendim. E, her yerine sirayet etmiş, peygamberlerin ayak bastığı e, ve her e, Hristiyanın, her Müslümanın, her Musevi'nin e, adından hayranlıkla bahsettiği bir coğrafya. Ve Ramazan ayı, bu Ramazan ayını da e, hani mevsimsel olarak orada e, Bütün Filistin olarak, Gazze olarak ayırmıyorum. Yani bütün Filistin toprakları olarak Kudüs ve diğer şehirleri de katarak e, bahsediyorum. Yani bir Noel'i hissedebildiğiniz kadar, efendim bir e, Yom Kipur'u hissedebildiğiniz kadarın ötesinde bir Ramazan'ı hissetmeniz söz konusu. O coğrafyada. Her yerde yani. E bu kadar sirayet ediyor. Neden? Ben bilmiyorum. Allah lütfetmiş. Allah oraya iltifat etmiş. Yani biz neyini anlatalım? E, o o kadar güzelliği oraya lütfedince e, biz de e, kasemiz kadar o güzellikten alabilirsek e, ne güzel.
Yağmur şiddetini hissettirmiş durumda şu anda. Ee, biz de yayınımızın sonuna geldik. Yavaş yavaş toparlıyoruz haliyle. Evet hocam, programımızın sonuna geldik. Ee, sizlerden zaten son sözlerinizi e, herhalde takdim ettiniz. Ee, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Yoksa Lila'ya?
Teşekkür ediyoruz inşallah. Filistin topraklarında görüşürüz. Ne diyelim?
İnşallah, inşallah. Ben bir defa gittim.
İnşallah.
Umarım tekrardan gitme şansı bulurum. Evet Lila, e, katıldığın için çok teşekkür ediyoruz biz öncelikle.
İnşallah.
E, sizi tanımak, seni tanımak güzeldi.
Ben size çok teşekkür ederim.
E, programımıza katkı sundu, renk sundu. Teşekkür ediyoruz. E, hocam sizlere de teşekkür ediyoruz bizimle beraber olduğunuz için.
Estağfurullah.
Heybe T V'nin Ramazanda Sizdeyiz programının bugünkü son kısmına gelmiş bulunuyoruz. Evet, sizlerle beraber olmak ve sizlerle evine konuk olmak her zaman bizler için e, güzel bir şey. Bugün de farklı bir konuyu konuştuk. Filistin'e gittik. E, Hasan Hocam bizlerle beraberdi. Farklı farklı konulara değinmeye çalıştık. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ediyor. Başka bir programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın diyorum.